Evet, indirdik, indirdik.
I S O dosyasına sağ tuş yapıyorsun. Bağla diyorsun.
O.
Bağla dediğinde direkt açıyor zaten.
Evet.
Şurada göreceksin C D şeklinde.
C D şeklinde C'nin yanında görünüyor.
Ha.
Evet.
İşin bittikten sonra da çıkar diyorsun.
Bunu kurmak için burada şey var ya, C D şeklinde göründü ya.
Ha?
Onun üzerine mi ne yapıyor? Çift mi tıklıyorsun?
Diyor şöyle tekrar bağla diyorum.
Ha. C D olaraktan görünsün şimdi.
Ha. C D olarak gözüküyor. Çift tıkladım.
Ha, çift.
İçine giriyor.
Ha, o install'den.
Buradan çift tıkladım.
Tamam.
Install'dan kurulum yapıyorsun.
Tamam.
İşin bittikten sonra da çıkar ki bunu, yoksa bilgisayar her açıldığında onu arar.
Ha, çıkar atıyorsun.
Hı hı.
Bu kadar.
Sadece T R'yi seçtim.
Ha.
Sonra şuraya geldim, install dedim.
Install dedin.
Kurulumu bitiriyor. Bitirdikten sonra da buraya geliyorum.
Hı.
Activate diyorum.
Settings'lere girdin.
Ha, otomatik yapmaya başlıyor.
Activate Office. Hepsini kendi otomatik yapıyor.
Evet. Aynen öyle. Şu an tabi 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 bitiyor ondan sonra.
Crack'li yaptı. Crack'ini kendi yaptı.
Ama şu anda
İnternete bağlı olması lazım bunu kurarken. Crack yaparken.